Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 4'te kaldığımız yerden tam gaz ışık hızında devam ediyoruz. Hadi bakalım. En son, gerçi ışık hızında değil çünkü sabah oldu. Ben en son çekimde geceydi de. Roman'ın yanına gideceğiz şimdi. Roman en son bize yalan söyledi. Yanına çağırdı dedi bak fırsatlar diyarı cart curt dedi. Çağırdı bizi. Geldik biz de o kadar. Da hiçbir cacık çıktı da yok yani. Haydi bakalım. Şimdi koşa koşa gideceğiz abi. Şuraya var ya hep çok hoşuma gidiyordu ha. Haydi bakalım. Umarım benim sesim oyununkini bastırmıyordur ya da oyununki beni bastırmıyordur. Şu konuda PlayStation örnek almak lazım gerçekten ya. Aha geldik. Hatta sesi belki bir tık arttırabilirim biliyor musunuz mu? Bir tık dedim ama. Heh. Tamamdır. Senin seçimin.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers.
Dünkü sorunu çözdüm gibi bu arada bakalım. Ekran sorunu vardı ya ara sahnelerde.
Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Yeah, we got one too. You're a fag.
<laughs>
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
<laughs>
Hello, Roman.
Yılan soktu.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Nico. Nico, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See? Not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Öyleydi.
Hey.
Öyle diyen geldi.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
Ah, <laughs> this is the woman that I'm going to marry.
Öyleyimdir merak etme.
<laughs> Whatever you say.
<laughs>
I thought you were going to marry me, baby.
Hey, Vlad.
<laughs>
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick.
Oğlum.
What can I do?
Pay your debts?
Yeah. I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh? <laughs>
I guess it's true. The beautiful woman do like the guys with a funny sense.
Oğlum. Yenge yürüyor. Ne yapıyorsun lan Roman?
Ho ho. I'm laughing.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Oğlum ben bunu parçalarım ha.
Ah. Oh, good. Great.
Yeah, fantastic. <laughs> Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Allah yenge hanım sen de ayıp ediyorsun ha.
Yes, he's all charm. Come on, Niko, let's go. Darling, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more, get him settled.
Nereye gidiyoruz gene?
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Hani bizi bir yere götüreceğim dedin. Yerleşmeme yardımcı olacaktın. Hadi gidelim bakalım.
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
O kadar da değildir ya. Hı.
Nightclubs, women, titties!
Ya üf, başladık gene ya.
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor?
<laughs>
Neverovatno.
Harbi.
Funny. No, I'm the janitor because I always clean up. I always win. Get it?
Čistač, naravno. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Harbi doğru söylüyorsun.
Here's hoping they don't show up, eh? <laughs>
Sen şimdi aldığın borç parayla kumar oynayacaksın yani.
We got loan sharks after us. Roman, šta se dešava?
After me, and it doesn't matter anyway. When I've played this game, I'll have enough money to pay them back 10 times. Oni su slabići u svakom slučaju.
Vay anasını ya. Tefeciden de borç almış. Şimdi aldığı parayla da kumar oynayacak. Ve biz de götürüyoruz ha işin garibi. Hiç sorgulamadan. Pardon, arabayı çizdim, kusura bakma. Ödersin. Bir şey olmaz.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there.
İyi ver bakayım.
Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to.
Tamam tamam. Lan bu niye bu kadar yaklaşıyor?
Do not hurt them.
Ne oluyor oğlum?
I know what you're like, Niko Bellic.
Abi ciddi miyiz?
You and your debts, Roman.
He.
Uvek isto, nikad drugačije.
Heh tamam. Ne alaka? Ara sahne sorunu çözmek lazım ya. Neyse. Hı. Tamam bekliyorum gelsinler.
Radyo açayım bari ya. Şunlar gibi ama. Yok değil. Efendim. Nasıl açacağım ben bu telefonu? Enter'a basıyorum. Açsana ha. Basıyorum. Ha, vallahi basıyorum. Heh.
It's so quiet out here, Roman.
Sol tık yapınca şey yapıyor.
You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an AK. Mi smo cool.
Niye böyle yaptı lan acaba? Şimdi basıyor. Herifler nereden gelecek acaba? Aa bak C'ye basılı tutunca Niko arkasına bakıyor ya. Ha, bakıyordu az önce. Aha bunlar.
And this must be the loan sharks.
Arıyorum.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Hadi hadi. Çabuk çık.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
Bunlar bizi görürse sıçarlar ağzımıza yalnız.
Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here.
Come back here, you shit!
Remember, do not hurt the loan sharks. The debt will just increase. Get us back to the depot, quick!
Tamam tamam. Üf geliyorlar daha. Çabuk çabuk çabuk. Onu anladık zaten ya. Kırmızı şey, kırmızı haritadaki kırmızı nokta diyor. Senin düşmanlarını temsil ediyor diyor.
All right, cousin, I'll lose them. Sada nije tako teško.
Do you think they saw me?
Of course they saw you.
Yani gördüler.
I mean, you're a distinctive man, Roman.
That is why the ladies love me. Fuck those Shylocks, they'll get their money. They just have to wait.
We should stand up to them. Gde ti je ponos?
Harbi.
Niko, you're new. You don't understand the way things work.
E nasıl işliyormuş?
Oh, yeah?
We are at the bottom of the ladder, man. These thugs push us around, but they are not to be feared. It is the Russian mobsters, Vlad's bosses that run everything. Be careful of them.
You tell me to behave, Mr. Janitor? If you understand it all, where is the money?
I lost it this time, but when I go back, the last thing they will expect is for me to take everything.
Bence de.
Then I really will clean up.
Poverovat ću kad vidim, Roman.
Aynen öyle. Gördüğümde inanacağım Roman. Gördüğümde. Şu anda inanasım gelmedi çünkü.
Ah geldik. Oğlum bari bir para mara vereydin. 25 dolarla ben ne yapacağım burada?
We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine.
Beğendim beğendim.
Then you will have really made it.
I can only wish.
<laughs>
See you later, cousin.
Aynen öyle. Kaydet kaydet. İyi, Allah razı olsun, bir 30 dolar verdi ya. Tamam tamam. Güzel. Hadi bakalım. Ya Roman'ın gene görevi açıldı. Dur oraya gideyim ya. Hemen hızlı hızlı gidelim bakalım. Oyunun sürüş mekaniği çok ilginç ama ya. Vallahi de billahi de. Ne oldu lan? Sıçtık. Çabuk gelmen lazım. Depoya çabuk gelmen lazım. Roman. Geliyorum. F'ye basılı tutunca el frenini çekiyorsunuz böyle. Normal şey yaptığınızda araba şeyde kalıyor. Bilginiz olsun.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Ne oluyor lan?
Don't be a dick, man, come on!
Lan bıçak çekiyor.
Where's your Russian friend now, eh?
It's not my friend, it's my loan shark!
Huh? Huh?
Stop this!
Durun lan.
What
Who are you?
Get out of here.
Dur.
What? Yes.
Vur lan bir tane. Aslanım benim. Yapıştır. Sen de istiyor mu lan?
What about you?
Help me! Help me!
Come on, Supak.
Leonard! Help me!
Get out of here now! And if you come back, I'll kill you. You understand?
You forgot this? You Albanian pricks!
Roman ne yapıyorsun ya? Sıçtın oğlum.
Shit, what did you do?
Biz neyden kaçmaya çalışıyoruz?
He was going to stab me.
Sen bizi neye sokuyorsun?
Now he's going to kill you!
Fuck him!
Look at this mess, screwed, again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging four women? It's because of shit like this! Assholes threatening me!
Shut up!
Aferin. Aferin. Ya ver şuradan bir gazoz içeyim ya.
Mallory. Hey, beautiful. <laughs> Yeah, great. <laughs> Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Niko can do it.
Huh?
Neyi lan?
Well, why would you want me then? Well, screw you then.
Lan karına niye öyle diyorsun? Karın manita mı karın mı?
Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Yeah.
Take the cab.
Peki peki.
She's got a friend with her. Maybe someone you can date.
Fuck you.
Harbi affedersin ama ya bir defol git oğlum.
Man, look at this crap. My computer everything.
Bize kim bakar? Yani tam Niko tip yani tipsiz demiyorum ama yakışıklı olmaktan da çok uzak. Aynı ben ya. Vallahi. Çok ortak yönümüz var Niko'yla. Her neyse. <laughs> Hadi bakalım gidelim.
I leave my kids at home unattended when I go out drinking, but I don't want them to get I do.
Ya abicim ne yapıyorsun ya? <laughs>
Nice to outlaw everything that isn't suitable for children, but they're not
Ay, davar gibi geliyor bir de haklı çıkmaya çalışıyorum ya, çok komikti.
DC.
Ay, hadi gidelim.
The Vindication Angel Curse Buster DC monitors television and
Abi radyoyu kapat ya. Bir de bununla mı uğraşacağız? Bu ses niye bana bu kadar az geldi ya?
Out of my way.
Sabah sanki böyle daha çok geliyor. Şey gece sanki daha çok geliyor diye anlamadım. Neyse.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming.
Hanımlar buyurun. Rica ederim.
I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Merhaba Michelle.
Hi, how are you? I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue.
İyiyim, teşekkür ederim.
You know where that is?
Yo bulurum ama.
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expect.
Valla bok gibi. Yani gerçekte tabii böyle değildir de oyunda böyle resmetmişler.
Niko, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Yok artık daha neler.
Come on, you guys. You're both single.
Şu kız bana bakar mı Allah aşkına?
You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko. You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Niko.
Ben mi? Valla doğru söylüyorum Mallory.
Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
Doğru söylüyorsun.
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. <laughs> And I just don't get it.
Oğlum kıza bak 10 numara yani gayet de güzel bir kız, bir de bize bak.
Equipment to return.
Eşofman takımıyla geldim lan. Ama eşofman da var ya. Ben eşofmandan vazgeçemiyorum. Pantolon hiç sevmem.
Thanks for the lift, Niko.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
Ararım ya, sıkıntı değil. Ya abi o değil de. Allah aşkına bir saniye geliyorum. Sabahtan beri var ya şeyle uğraşıyoruz bir saniye ya. Ben anlamadım ki. Bam güm bam güm güm. Sabahtan beri bir komşu tanımıyorum kim olduğunu da. Dakika başı şu halıya bam güm bam güm vuruyor. Oğlum kaç saat oldu yeter lan. Neyse. Hadi devam edelim biz. Ay, ay. Şel ya.
Roman.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
I know just the place for you.
Aynen öyle.
It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more 21st century.
<laughs> Peki.
I'm in a damn hurry!
Hadi gidelim kendimize birazcık yeni bir şeyler alalım. Bu arada ben normalde Cyberpunk çekmek istiyordum arkadaşlar. Siz GTA 4'te The Walking Dead'i çok istediniz. Ben de tamam dedim işte. Yani onları çekeceğim ama bir ara Cyberpunk çekeceğim. Benim aklımda Cyberpunk'ta şey vardı. Efsane ol oyuncu kariyeri yapacaktım. Pele misali böyle her maç girip 20 gol attığım bir seri yapacaktım da Ronaldo ile Messi'yi geçebilmek için. Onlar birazcık ertelenecek gibi. Merhaba. Ya bunları bana anlatmana gerek yok. Biliyorum zaten her şeyi ya. Bir pantolon alalım. Her ne kadar sevmesem de. Pantolona 24. Ha, iyi bari. Hayır canım. Bir şeyle etkilemek için yeterli olur diyor da ben öyle düşünmüyorum. Ya bir de şu botu çıkar mesela. Bot ne alaka, anladın mı?
Very nice.
Oha.
From Bulgaria, you know?
Bu kadar da para alınmaz kardeşim ya. Şu değil de şu olur ya. Şu hoşuma gitti.
I have good clothes, no?
Bence bir şey değil mi? 10 numara oldu yani.
You see, I have good clothes.
Fark ettim de bizi soydun ya. Kolay gelsin.
Come again, if you want, of course.
Dursana bir arabanın... Bu manuel değil mi? Dur bakayım. Dur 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 dur. Yo, otomatik lan, iki pedalı var. Bu nasıl otomatik araba?
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
Harbi baksana.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm.
Hı.
You should definitely keep dating her.
Oğlum bu kız bana bakmayacak ya. Hadi arayayım. Al. Yok ya, bakmaz, boşver. Reddedilmeyelim hiç. Ben Roman'ı arayayım gene. İş var mı sen bana ondan söyle. Ondan haber ver.
Ladies,
Hah. İyi var ya, çok şey yok o zaman. Bakayım kaç dakika olmuş video. Ha, daha 18 dakika canım. Üf, oyunu... Aha. Bir şeyler arıyor lan. Efendim?
Hey, Niko. It's Michelle.
We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember.
Doğrudur.
What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you?
Ha.
I'm asking you out on a date.
I am sorry.
Olur olur.
I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time.
Vallahi.
How about I pick you up from your apartment?
That sounds good. See you soon.
O zaman Michelle'e gidiyorum. Efendim Roman efendim.
Niko, Bleeder has me cornered in the court, under the L train on Firefly.
Ne oluyor lan?
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you? <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Geliyorum. Ya Roman. Ağzımıza sıçtın. 40 yılın başı bir kızla buluşacaktık var ya. Michelle. Allah bacım. Yani bacım diyorum gerçi ama kusura bakma da yani bizim iş patladı gibi ya.
Hi, you've reached Michelle.
Sonra mesaj atarım. Bizimkini bir gideyim alayım da başına bir iş gelmesin. Ya Roman var ya. Yani senin için ta çıktık nerelere geldik. Amerikalara çıktım geldim. Bana yaptırdığın şeye bak yani. Yani gerçekten olacak iş mi yani ya? Roman'ın araba da burada zaten. Oğlum elinde silah da yok ki. Bırakın lan çocuğu. Neredesin? Heh. Bırakın lan.
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Of.
Hey! Shit! There he is! Keep him fat boy here and I'll talk to him! Our problems with your cousin.
I told you to stop.
Valla bence de aslında dövebilirsiniz ama işte yapacak bir şey yok.
Now it's too late.
Kuzen diye koruyacağız artık.
I won't take no shit!
Ya ben dövüşmeyi biliyorum. 50 kere oynadım bu oyunu zaten. Gel bir daha vur gel. Gel lan gel. Uf uf uf. Niko'ya bak. Hoppa. Bir tane yedik. Bir tane daha. Gel. Ve bitirici hareket. Roman kalk.
You all right, cousin?
Yeah, fine. Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to...
Aha.
Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Tamam tamam. Yetiş bana hadi.
Get in the fucking car!
Yakalamamız lazım herifi. Roman bin lan.
Oğlum koş. Adamı daha göremiyorum ki. Nereye fokuslanacağım?
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them.
Ha, orada.
Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them. Fucking Darden smashing my fucking stuff.
Script'i var ha.
Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood.
Sakin, sakin.
If I wanted to buy a stolen TV, I go to Darden. Who does he think he's fucking with? Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Bence de bayağı hızlı gidiyor. Ben bile bu kadar hızlı süremiyorum çünkü ben script değilim. Yazılmış bu sahne yani, rahat sürüyor. Oğlum. Az yavaş git, bu kadar keskin nasıl dönebiliyorsun? Demiyorum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Araba biraz zarar görünce kovalamaca yaşıyoruz canım. Olsun o kadar. Ulan amma da sürdü ha. Çok da dikkat ediyorum aslında da. Tamam, oradan da dönemeyeceğim. Çöp kamyonu geldi. Ne bok yiyeceğim şimdi? Oha oha.
Darden is stopping. He's trying to get away on foot.
Arabada kal. Gideceğim, yakalayacağım ben onu. Gel lan buraya. Şerefsiz. Şöyle bir bak kullanayım. Hiç gerçekçi değil ama.
Your cousin owes us money! Shithead!
Lan doğru, ben de farkındayım da ne yapayım şimdi? Kuzenim diye korumayayım mı adamı? Ver lan. Ara sahneyi tetikleyeceğim.
Stay away!
Ya dur, bıçakla bir işim yok da benim. Hadi.
You stay down there.
Ya yapma ya.
There's what we owe you, Darden. Nothing else.
Sudan aşağı yuvarlayacaktım onu da. Sonra Roman Niko hatta şey diyor. Burada kendime kimseyi öldürmeyeceğime dair söz vermiştim. Tamam Roman. Kesini bırakayım şimdi.
Darden ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
Burada Amerika'da sağlık sigortası nasıl oluyor ya? Siz yapıyor musunuz?
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian. Bulgarin. He lived on the Adriatic, believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Dardan and Bleeder?
Vay.
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
And to see your cousin, of course.
Of course.
Hı.
We will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me.
We will see if things are that simple.
Aynen öyle. Niko neredesin? Seni bulamadım. Başına bir şey mi geldi? Kötü insanlarla mı berabersin? Lan ne alaka? Bak kız bile o imajı, kıza bile o imajı vermişiz ya. Bir utandım ha. Neyse hadi git.
Thank you, cousin. I'll see you later.
Tamam tamam, dikkat et kendine hadi. Hadi git artık. Ne oluyor? <laughs> 50 dolar aldık en azından.
Yes, what do you want? What the fuck is wrong with you? Always you try this shit.
Hı. Amerika'da şey oluyormuş arkadaşlar. Hastane falan çağırınca sürekli cebinizden para veriyormuşsunuz. Yani bizdeki gibi şey değilmiş onlarınki. Sağlık sigortası muhabbeti çok dönmüyormuş. Hadi bakalım. Niko bayağı yorulmuş. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun o zaman. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.